Osmanlı Türkçesi arşiv okumalarında yeni bir belgeye geçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere belgemiz rika ile yazılmış ama bozuk bir rika ile yazılmış. Antetli bir kağıdımız, yani başlıklı. Yukarıda matbu yazılarımız var. Orayı okumuyoruz. Direktmen ne yapalım arkadaşlar? Bizi ilgilendiren kısımlara bakalım. Evet, nereye yazılmış? Daha doğrusu burada hülasa dediği yukarıda bir kısım var. Konunun özeti neymiş? Şam Sultanisi Fransızca muallimi Avram, evet Avram Benaroya ya da Penaroya diye geçen bir şahıs hakkında. Evet, Şam Lisesi'nde Sultani dediği Şam Lisesi'nde Fransızca öğretmeni olan Avram Efendi'nin İstenografya yani stenografya dediği e, nam eseri hakkında. Evet, Osmanlı'da Ermeni asıllı Fransız gazeteci bir yazar arkadaş bu. Avram isimde Avram Benaroya asıl adı. Burada sadece ismi yazmış. Aşağıda da tam adı var arkadaşlar. Onun çıkarmış olduğu bir eser hakkında. Burada ilgili belge ne zaman tarihi kaleme alınmış? beş Teşrini Sani, dikkat edelim. Teşrini Sani sene üç yüz otuz üç, yani bin üç yüz otuz üç. Şu çizgimiz sene arkadaşlar. Eğer üç haneli şunun gibi üç yüz otuz üç, üç haneli bir sayımız varsa ve üç ile başlıyorsa o bin üç yüzdür. Bunu mutlaka bir kaide olarak aklımızda tutalım. Evet, eğer üç haneli ise, basamaklıysa ve üç ile başlıyorsa o bin üç yüz küsürlü yıldır. Ondan sonra tek haneli, özür dilerim, bir ile başlıyorsa, üç haneli ise bu bin yüz ondur. Hicri ya da e, genelde hicri olur. E, bin yüzlü yıllar. Çünkü Rumi'nin kullanış tarihi, kullanma tarihi çok e, o kadar eski bir tarih, zaman dilimi değil. Evet, şurada hu ya da hüve yazıyor. İkisi şekilde dokunabilir. E, şu Nezarete. Evet, nezarete yani ilgili bakanlığa yazılmış bir yazı. Bazen arkadaşlar geri dönüşler oluyor. Efendim bu şöyle okunabilir mi, böyle okunabilir mi gibi. Bunu da bir hülasa olarak arz edeyim. Arkadaşlar bu hüve ve hu diye oku, okuduğumuz kelime ki bazı metinlerde de var, açık bir şekilde hüve diye yazar. Ee, özellikle talikatlı metinlerde arkadaşlar, fetvalarda özellikle açık bir şekilde hüve yazar. Met, e, metnin en üstünde olur, en yukarısında olur. Bu arkadaşlar çok eskiye dayanan bir kullanım. Besmele'nin kısaltılmış hali. Ama besmele değil. Eskiden ta Peygamber Efendimiz zamanında bir mektup yazıldığında Peygamber Efendimiz'den gelen bir sünnet, mektuba, yazıya besmele ile başlanılır. Allah'ın adıyla başlanılır. Fakat zamanla Allah'ın adı yere düşmesin diye, çünkü kağıt bu, yere düşer, şöyle olur, böyle olur, ayaklar altında ezilmesin diye kısaltılmış ve hüve. Hüve zaten o demek, Allah demek. Ee, yani yere düştüğünde bizatihi Allah'ın adı yere düşmesin diye hürmete ne yapılmış? Farklı yollara gidilmiş. Bu arkadaşlar hu ya da hüve diye okuyabiliriz. Yani ben o şekilde okuyorum ve o şekilde anlatıyorum. Takdir yine sizin. Evet, hemen hızlı bir şekilde okuyalım. Şam Mektebi Sultanisi, Sultani lise tabiri için kullanılıyor. Fransızca, şu ca, muallimi, Fransızca öğretmeni Avram, burada Penaroya yazılmış. Ee, Benaroya arkadaşlar, bu şekilde araştırmalarda bulabilirsiniz. Türkiye'deki ilk stenografyacı arkadaşlar bu. Tabi burada stenografya değil de mesela istenografya diye geçiyor. Ee, eski imlalarda mesela S T ile başlayan kelimelerde, şimdi günümüzdekiler için söylüyorum, hep başına bir istle yazılmış. Yani stenografya değil de istenografya gibi, ya da istatistik değil e, ya da statik değil de e, farklı bir elifle yazılmış. Geç o örnekte pek olmadı ama en azından siz anladınız, <laughs> zekisiniz arkadaşlar, öyle anlarsınız.
Evet, Avram Bena, e, Benaroya, burada Penaroya yazıyor. Benaroya Efendi tarafından, Efendi tarafından tertip olunan, evet burada farklı olunan, şu sade nun arkadaşlar, şurası olunan, yani hazırlanmış, düzenlenmiş olan Türkçe'ye mahsus, Türkçe'ye mahsus işaretı, işaret, işaretler, esasiye-i, esasiye-i istenografya. Evet. Yani stenografyanın e, işaret esasları diyebileceğimiz bir ifade. Levha-i umumiyesi ile, evet ezan da okunuyor. Aziz Allah. Konya'da yatsı ezanı. Evet, levha-i umumiyesi ile, evet ile dikkat edelim. Diğer levha, evet burası H, H ve H ve H yani üst üste gelmiş. Şurası arkadaşlar levha bit tetkik, bit tetkik yani tetkik edilerek, tetkikle muhtacı tadil, muhtacı tadil yani düzenlemeye gerek duyulan manası kısımları, muhtacı tadil kısımları merbutan, merbutan mütekavvim, mütekavvim yani sağlam, güvenilir rapor suretinde, evet mütekavvim, mütekavvim rapor suretinde, şurası D iki, tasrih edilmiş olmağla, evet if açıkça beyan edilmiş manası tasrih, tasrih edilmiş olmağla tarif, evet tarif dairesinde, evet, tarif dairesinde demek öyle bir birim varmış, oda varmış. Tadil edildikten sonra, evet yani düzenlemeler kısacası yapıldıktan sonra, tadil edildikten sonra şayanı kabul olabileceği anlaşılmıştır. Şayanı kabul olabileceği anlaşılmıştır. Yani gayet başarılı bir eser koy ortaya çıkarılmış. Bazı yerleri tadile ihtiyaç var, düzenlemeye ihtiyaç var. Onlar da yapıldıktan sonra gayet mükemmel bir eser olabilir denilmiş. Evet, Osmanlı'nın bilime olan hassasiyeti, evet, kimin elinden çıkarsa çıksın bilime ne yapıyor? Kapıyı açmış, kucak açmış. Evet, badet tadil, badet tadil, bade, şu el, el takısı tadil. Yani o düzenlemeden sonra mesela tadil günümüzde ne kullanılır? Tadilat deriz değil mi? Bir yeri düzenlerken, o eksikler tamamlanırken ya da ne diyoruz? Tadilat diyoruz. Çoğul bir ifade. Burada tadil o manada arkadaşlar. Düzenlemeden sonra o eksik kısımlar yapıldıktan sonra iade, iade idilmek, şurası kef harfi, idilmek üzere, üzere levhaların sahibine irsali hususuna, hususuna, hususuna müsaade-i celile-i nezaret penahileri, dikkat edelim. Müsaade-i celile-i nezaret penahileri şayan buyurulmak babında. Evet, şayan buyurulmak babında, yani ne buyurulmak, buyurulmaya ne bab ne baba benziyor. Fakat ifadenin akışı ve bazı imlalar onu o şekilde yazıldığını bize gösteriyor. Tabi daha önceki derslerimizde de sürekli ifade ediyoruz arkadaşlar. Çokça belge okumalıyız. Belgelerin diline aşina olmalıyız. Bununla beraber gözlerimizin de imlaya aşina olması gerekiyor. Kalıp ifadeler var. Belgelerin başlangıç ve bitiş usulleri var. Bunlar tabi birçok belgeyle haşir neşir olunca nasıl biteceğini rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Evet, şurada bir imza var. Tam emin değilim İmzada ne yazıldığını ama Kemalettin olabilir arkadaşlar. Yani bu kısımları tabi çok açık net olmayan kısımları direkt ben imza Latince şekilde imza olarak transkripte edebiliriz. İmza parantez içerisinde. Doğru olan budur. Açık değilse imza diye. Bizler de günümüzde imzalarımızı atarken evet görüyorsunuz Kemalettin olabilir yani emin değilim. Ee, ne yapıyoruz? Örneğin ben atarken direkt ben Zafer Şık yazmıyorum. Ee, karışık bir şey yapıyorum. Yani Osmanlıca'da da İmzalar aynı şekilde, aynı mantıkla. İlla okunacak diye bir şey yok. Tabi çokça kullanılan kişiler var. İsmi geçen kişilerin. Onların artık imzaları ezberleniyor. O da tabi dediğim gibi arşivle çok haşır neşir olunca o imzaları da ne yapıyorsun? Özellikle nazırlarda, sadrazamlarda, yani bakanlarda, o, o zamanki başbakanların imzaları ne yapıyorsunuz? Bile biliyorsunuz. Evet, tarih kısmı var. dört Teşrini Sani evet, sene bin üç yüz otuz üç Rumi tarih arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar bir dersin daha sonuna geldik. Tabi yüzün üzerinde dersimiz oldu. Arşivlerde kendini ilerletmek isteyenler YouTube'da Zafer Şık kanalımıza abone olabilirler. Bununla birlikte eğer etrafınızda Osmanlıca ile alak- alakadar olan arkadaşlarınız varsa özellikle tarih, edebiyat, ilahiyat ve arşiv bölümlerinde okuyan arkadaşlarımıza da bunları bu sayfamızı, kanalımıza tavsiye edebilirsiniz. İnşallah onlar da istifade ederler diyorum. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.